Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte Mobil Dünya Kongresi'nde Sony'nin standındayız. Sony'nin standında firmanın yeni telefonu Xperia XA'ya bakıyoruz. Xperia XA, Xperia X ailesinin en uygun fiyatlı ürünü diyebiliriz rahatlıkla. Öncelikle ürünün boyutlarından bahsedelim. 5 inç boyutlarında bir telefon ve ilk bakışta dikkatimizi çeken şey ekran çerçeve oranı. Gerçekten baktığımız zaman ekranın çerçevenin sonuna kadar neredeyse kullanıldığını görüyoruz. Bu bağlamda ekran çerçeve oranı %71.8 ile gayet başarılı. Tabii ki üst ve alt kısımda boşluklar mevcut. Bunlar da olmasaydı daha iyi bir ekran çerçeve oranı olabilirdi. Ürünün boyutlarından bahsedelim. 143.6 mm uzunluğunda, 66.8 mm genişliğinde ve kalınlığı da sadece 7.9 mm, yani gayet ince bir cihaz olduğunu söyleyebiliriz Xperia XA'nın. Tabii ki bir de ağırlığı var. Cihaz hafif bir cihaz, 137.4 gram ağırlığında. Xperia XA IPS tipi bir LCD ekran kullanıyor. Bu ekranın çözünürlüğü de 720'ye 1280. PPI değeri ise 294. Merak edilen bir konuda cihazın üzerinde ekran koruması var mı? Gorilla Glass gibi bir koruma söz konusu değil, fakat çizilmeye karşı dayanıklı bir ekran olduğu belirtilmekte. Xperia XA'nın uygun fiyatlı bir telefon olduğunu belirttik. Peki teknik özellikleri neler? Öncelikle işletim sistemiyle başlayalım. Cihazın içerisinde Android'in en son sürümü Marshmallow'un 6.0'ı mevcut. About Phone kısmına geldiğimiz zaman telefonun içerisindeki Android sürümünü görebiliyoruz. Model numarası F3111 olarak geçmekte. Burada yine ek yazılım bilgilerini de görebilmek mümkün. Peki bu işletim sisteminin altında hangi donanımlar var? Bunlardan da bahsedelim isterseniz. Cihazın içerisinde MediaTek işlemci var. MediaTek'in MT6755 Helio P10 işlemcisi mevcut. Bu işlemci 8 çekirdekli bir işlemci. Aynı zamanda 2 GHz hızında çalışıyor ve Cortex A53 mimarisine sahip. Tabii ki bir de GPU var. Mali T860 MP2 GPU'ya sahip Sony Xperia XA. Xperia XA'nın içerisinde 16 GB dahili hafıza mevcut. Bu hafızanın yanında 2 GB da RAM mevcut cihazın içerisinde Android'in çalışması için. MicroSD kart ile cihazın kapasitesini artırabiliyorsunuz. MicroSD kartı nereden takıyoruz diye sorarsanız buradaki yuvadan burayı açarak microSD kartı rahatlıkla takabilmek mümkün. Burada aynı zamanda sadece microSD değil, nano SIM yuvası da mevcut. Burada nano SIM yuvası, burada microSD yuvasını görebiliriz. Xperia XA'nın kenar çerçeveleri alüminyumdan üretilmekte. Fakat burada görmüş olduğumuz microSD ve SIM kartın kapağı plastikten üretilmekte. Yine de kapattığımız zaman tasarımda bir bütünlük oluştuğunu söyleyebiliriz. Cihazın kamera özelliklerinden de bahsedelim. Öncelikle ön kısımdaki kameraya bakıyoruz. Burada 8 megapiksel otomatik odaklamalı ve 1080p video çekebilen bir kamera var. Bu kamerayla aynı zamanda HDR fotoğraflar da çekebiliyoruz. Cihazın arka yüzünde de 13 megapiksellik bir kamera mevcut. Bu kamera diğer X cihazlarındaki benzer teknolojilerin birçoğuna sahip. Bunlar arasında neler var? Örneğin faz algılamalı otomatik odaklama özelliği mevcut. Aynı zamanda LED flash da mevcut.
Bu kamera ile aynı zamanda 1080p 30 fps videolar çekebiliyorsunuz. Biraz da cihazın tasarımına bakalım. İsterseniz üst kısımda 3.5 mm'lik jack girişini görüyoruz. Onun hemen sol tarafında ise bir adet mikrofonu görmek mümkün. Sol tarafa baktığımızda herhangi bir tuş göremiyoruz. Burada nano SIM ve micro SD kartın takılacağı yuva mevcut. Alt kısma baktığımızda sağda hoparlörü görüyoruz. Hemen solunda bir adet mikrofon daha mevcut. Şu anda güvenlik gerekçesi dolayısıyla göremiyoruz fakat cihazın USB portu micro USB. Cihazın bütün tuşları sağ tarafında toplanmış. İlk olarak burada adanmış kamera tuşunu görüyoruz. Ortada ise ses kontrol tuşları ve açma kapama tuşunu görmek mümkün. Xperia XA'nın arkasına baktığımız zaman sade bir tasarım görüyoruz. Bu kapağın altında 2300 mAh'lik bir batarya mevcut ve bataryayı sökemediğimizi belirtelim. Tabii ki hızlı şarj teknolojisini destekliyor. 10 dakikalık şarj ile Sony cihazı 5,5 saat kullanabileceğimizi iddia ediyor. Bunun yanında 2300 mAh'lik bataryanın bu cihazı 2 gün boyunca götüreceğini söylüyor. Ürünün kablosuz özelliklerinden bahsedelim. 802 BGN kablosuz desteği var. Bunun yanında Bluetooth 4.1 teknolojisini de destekliyor. Aynı zamanda NFC teknolojisi de mevcut cihazın içerisinde. Bunun yanında şunu da eklememizde fayda var. Ürünün bir de çift sim kartlı versiyonu piyasada olacak. Dileyen kullanıcılar tek sim, dileyen kullanıcılar ürünü çift sim kart ile satın alabilecekler. Son olarak üründe FM radyo desteğinin de olduğunu belirtelim. Xperia XA'nın farklı renk seçenekleri de mevcut. Şu anda pembe renkli sürümü görüyoruz. Bunun yanında fıstık yeşili bir sürüm de mevcut.
Who needs things to be beautiful.
Ve son olarak incelediğimiz beyaz sürümün dışında hafif griye kaçan siyah bir sürüm de mevcut.
To every moment. And for you who want to go on for longer. Is that you?